Sabahın seheriyle uyanır Konya. Gökyüzü yavaş yavaş aydınlanırken bir iyilik kapısı sessizce açılır. Güneş sadece şehri değil, kalpleri de ısıtmaya başlar. Ribat Aşevi tıpkı her sabah gibi bugün de yardımlaşmanın ve paylaşmanın izini sürüyor. Sıcak bir çorba, tencereden yükselen buharla birlikte umut olur düşer her bir haneye. Yaşlılarımızı ziyaret ediyor, hal hatır soruyor, yalnız olmadıklarını hissettiriyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki iyilik sadece ihtiyaç gidermek değil, bir gönle dokunmaktır. Ribat olarak yurt dışında olduğu gibi, yurt içinde de bu toprakların bereketini ihtiyaç sahipleriyle buluşturuyoruz. Her sabah yeni bir başlangıç, her yardım yeni bir umut.